Merhabalar herkese. Arkadaşlar bugün size bir bitki karışımı tarifi vereceğim. Astroloji, enerji, meditasyonla uğraşan çok yakın bir arkadaşım var. Ondan aldım tarifi. Gerçekten denedim. Bütün kötü enerjinizi, stresinizi hissediyorsunuz zaten. O rahatlığı, o ferahlığı hissediyorsunuz. Ee, şöyle göstereyim, ben az önce içtim, bir bardak yaptım ve biraz daha içeceğim işte şimdi. Tarif veriyorum arkadaşlar. Benim geçen yıl doğadan topladığım biliyorsunuz defne yaprakları. Zaten söylüyordum doğada yaşadım bir yıl diye. Ee, biberi var arkadaşlar. Bunu hazır aldım. Siz de alabilirsiniz. Aktarlarda, manavda, her yerde var zaten. Ve e, tutam tarçın. Bunun yarısını böldüm ben, koydum. Bir tane çok gelir. Ee, bir de yine geçen yıldan topladığım kekikler arkadaşlar. Kurutmuştum zaten. E, onu da yine aktardan bulabilirsiniz. Ee, ben bugün bulamadım. Karanfil, birkaç tane de içine karanfil katmanız gerekiyor. Ben karanfilsiz yaptım ama siz atarsanız daha iyi olur. Ee, hissedeceksiniz rahatlığı, işte o kötü enerjinin gittiğini. Zaten kış ayındayız. Çaylar her zaman faydalı ki içindekiler cidden çok faydalı arkadaşlar. E, denemenizi tavsiye ediyorum. Görüşürüz, hoşça kalın.